Siz böyle cilveleşmeye devam edin. Ben asla boşanmayacağım Alya'dan. Hayatınızı zehir ederim.
Oğlum yapmayın. Siz kardeşsiniz.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde Alya ve Cihan ve Boran mahkeme sahnesi olacak. Bu nikahla ilgili olacak. Alya ve Cihan mahkemede mutlu ayrılacak. Alya ve Cihan'ın nikahı düşmeyecek. Boran Ecmel'in tarafına geçecek. Boran oğlu Deniz'i almak isteyecek. Kaya ve Demir kavga edecekler. Demir ve Zerrin boşanması sezon sonuna kadar gerçekleşecek. Nare sezon sonuna kadar hamile kalacak. Yılbaşından sonra yeni oyuncular dizimize dahil olacak. Vurgun Cihangir'le Vurgun Cihan'a Bulgurlarla ilgili her şeyi iki bölüm içinde anlatacak. Boran konaktan ayrılacak. Sinem Ünsal üçüncü sezonda Uzak Şehir dizisine veda edecek mi diye çok fazla mesajlar geliyor. Sosyal medyada da Alya karakterine diziye veda edeceği konuşuluyor. Arkadaşlar, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba Uzak Şehir dizisinin üçüncü sezonunda da yer alacaklar. Fakat henüz resmi bir sözleşme imzalanmadı. Sadece sözlü olarak üçüncü sezonda devam ederiz gibi bir cevap vermişler. üçüncü sezon için sözleşme ise Mayıs ayında yapılacak. Yani kısaca Alya diziye veda ediyor gibi yalan haberlere inanmayın. Daha fazla Uzak Şehir dizi analizleri gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.